Azerbaycan kalbimin ışığı. Benim yüreğimin en derin köşesinde bir ülke var ki, adı her söylendiğinde kalbim bir başka atar, Azerbaycan. Burası yalnızca bir toprak değil, geçmişle geleceğin birbirine sarıldığı, tarih bir masal diyarıdır. Hazar'ın kıyısında dalgaların melodisiyle büyümüş, dağlarının doruğunda gururun yankılandığı bir vatandır. Ben bu toprakların taşını, toprağını, rüzgarını, sesini severim. Çünkü her taşında bir efsane, her rüzgarında bir destan gizlidir. İn kayalarında çizilmiş figürlerde insanlığın ilk adımlarını, Şeki'nin Han Sarayı'nda zarafetin en saf halini görürsün. Karabağ'ın yeşil dağlarında yankılanan kaval sesinde hem hüznü hem umudu duyar kalbin. Azerbaycan, senin adın bile bir şiirdir. Azadlık kelimesi kadar asil, can kelimesi kadar sıcak. Sana can Azerbaycan denmesi boşuna değildir. Çünkü senin her köşende can vardır, şehitlerin canı, sanatçıların nefesi, anaların duası, çocukların gülüşü. Ben seni anlatırken kelimeler kifayetsiz kalır. Çünkü sen hem kadim hem gençsin. Senin tarihinin kökleri Kaf Dağı'na dayanır. Ama gözlerin hep geleceğe bakar. Gence'nin taş sokaklarında dolaşırken Nizami'nin sözleri yankılanır kulaklarımda. Bakü'nün ışıkları altında yürürken geleceğin umut dolu yüzünü görürüm. Senin dağların yalnız yüksek değil, aynı zamanda direnişin sembolüdür. Senin ovaların yalnız bereketli değil, aynı zamanda ana şefkatinin yansımasıdır. Kura Nehri boyunca uzanan her köy, her kasaba, sıcak yürekli, misafirperver insanlarıyla yeryüzünde eşi olmayan bir yuvadır. Ben seni sadece doğduğum için değil, seni hissettiğim için seviyorum. Senin türkülerini dinleyince içimdeki çocuk uyanır. Senin bayrağını görünce damarlarımdaki kan hızlanır. Üç rengin mavi, kırmızı, yeşilin altında birleşen anlam bütün bir milletin kalp atışıdır. Senin kahramanların yalnız savaşta değil, bilimde, sanatta, aşkta da destanlar yazar. Her bir Azerbaycanlı, dünyanın neresine giderse gitsin, kalbinde senin kokunu taşır. Çünkü senin sevgini unutan, kendini unutur. Ey can Azerbaycan, senin her sabahın bir umuttur. Güneş doğduğunda Araz'ın sularında parlayan ışık bana hep şunu söyler: bu toprak ne yaşarsa yaşasın, yeniden doğmayı bilir. Ve ben o ışığa bakarken kalbimden bir dua yükselir. Rüzgarın hep özgür essin, bayrağın hiç inmesin. Seni sevmek bir borç değil, bir şereftir. Sen benim yalnız vatanım değil, ruh yurdumsun. Ve bil ki nerede olursam olayım, kalbimin yönü hep sana dönüktür. Canım Azerbaycan. Timur Huseyn kanalı abone olmayı unutmayın.